Ve EYT mağdurları tekrar çalışmalarına hız verdi arkadaşlar. Biliyorsunuz pandemi süresince EYT mağduriyeti bir nebze olsun rafa kaldırılmıştı. Ne meclisten, ne muhalefetten, ne iktidardan EYT hakkında bir adım atılmamıştı. Açılan mecliste özellikle muhalefet partisi milletvekilleri EYT hakkında yeni açıklamalar yapmış, destek mesajlarını vermişlerdi. Ama EYT derneği geçen yıl yapılan toplantılar, mitingler haricinde pandemi süresince pek bir adım atamamıştı. Ve bugün EYT Derneği'nden büyük bir adım geldi arkadaşlar. 5 milyon imza. EYT mağdurları imza kampanyasını başlattı ve bugün televizyonda mutlaka karşılaşmışsınızdır. Ana haber bültenlerine konu oldular arkadaşlar. Umuyoruz EYT desteği devam eder. Umuyoruz EYT Derneği'nin çalışmaları devam eder. Umuyoruz EYT mağdurları daha fazla gündem olur. Gelin beraber bu haberi izleyelim. Umarız siz de bu 5 milyon imzanın içine katılırsınız arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünde de düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.
Emeklilikte yaşa takılanlar, EYT'li arkadaşlar, standımızı ziyaret edelim. Bir imza da siz atın lütfen. Devletimiz emekli etmiyor, gençsin diyor, işverenlerimiz yaşlısın çalıştırmıyor.
10 aydır işsizim. Üniversite okuyan bir çocuğum var. Bu ay işsizlik primimin son ayı. Ne yapacağım bilmiyorum. 47 yaşından sonra ben babama muhtaç oldum.
Süreçte 5 milyon, aileleriyle birlikte düşündüğünüz zaman 15 milyon, 20 milyonu bulan bir sayı. Topladığımız imzamızı Cumhurbaşkanlığımıza bizzat elden de teslim edeceğiz.
Emeklilikte yaşa takılanlar ya anne babalarına ya da evlatlarına muhtaç. Aynı kaderi paylaşanlar imzalarını bir araya getirerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kapısını çalmaya hazırlanıyor. Bu kez de seslerini İstanbul'da kurdukları standtan duyurmaya çalıştılar. Onlar yaşlı denilerek çalıştırılmıyor, genç denilerekse emekli edilmiyor.
Eğer adalet varsa çıksın artık bu yasa! Çıksın artık bu yasa! Devletimiz bana sigorta ilk girdiğimde bana 25 yıl çalış, 5600 prim günü tamamla, Adem Karlı seni emekli edeceğim dedi. Emeklilik yaşım geldiği zaman bir de baktım ki 10 yıl daha beklemem gerekiyor.
Ne emekli olabiliyorlar ne de kolay iş bulabiliyorlar. Ellerinde borçları var, evlerinde ise geçim derdi.
Babamın evinde oturuyorum. İster istemez kredi kullanıyoruz. Onu oraya, onu oradan öyle geçinip gitmeye çalışıyoruz.
Bundan sonrası için bir planınız var mı?
Ya memlekete babamın yanına gideceğim. Yani iş arıyorum, bulamıyorum.
Ne diyorlar, ne cevap alıyor?
Yaş, çok yaşlısınız. Ben 47 yaşındayım. Bize yaramazsınız diyorlar.
47 yaşındaki Zarife Köknaroğlu da emeklilik için yaşının dolmasını beklerken işten çıkartıldı. 10 aydır tek geliri işsizlik maaşıydı, sonuncusunu aldı ve tutunduğu son dalda kırıldı Köknaroğlu'nun. 72 yaşındaki babasının göndereceği harçlığa muhtaç artık. Başka hiçbir geliriniz yok?
350 liralık bir gelirim var. Sadece 350 lira.
Babam gönderiyor işte. Babam
Babanız size harçlık mı veriyor? Babanız kaç yaşında?
Babam 72 yaşında.
Enver Ayvacı'nın durumu da farklı değil. Ailesini geçindirmesi lazım ama o da baba ocağına sığındı. Kızının desteğiyle ayakta duruyor, emekli olabileceği günü bekliyor.
Yaşım 49. Hiç kimse iş vermiyor yaşımdan dolayı. Sağlıktan yararlanamıyorum. Hanımım şeker hastası, ilaç alamıyorum. Evime bir kuruş gelir yok yani.
Mutfak nasıl dönüyor?
Mutfak kızım bakıyor. Mahcup durumdayım.